Sevgili dinleyicilerimiz merhaba. Bugün uluslararası arenada yaşanan güncel gelişmeleri konuşacağız. Başta G20 zirvesi olmak üzere ardından Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği toplantısı yapıldı. Bu gündemleri konuşacağız. Konuğumuz Dumlupınar Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Barış Adıbelli. Sayın Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
G20 Liderler Zirvesi ile başlayalım dilerseniz. 15-16 Kasım tarihlerinde Endonezya Bali'de yapıldı bu zirve. Malum dünyadaki önemli gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomilerin oluşturduğu zirvenin ana teması da birlikte toparlanma, daha güçlü toparlanmaydı. Zirveye damgasını vuran gelişme aslında Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'le Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın görüşmesi oldu malum. Sizden dinleyelim hocam. Nasıl değerlendiriyorsunuz G20 zirvesini Sayın Doktor Barış Adıbelli? Buyurun efendim, söz.
Şimdi tabii G20 zirvesinin olduğu hafta aslında tamamen Asya haftasıydı, öyle diyelim. Önce <clears throat> ASEAN'ın Kamboçya'daki toplantısı vardı, zirve. Ardından işte G20, sonra APEC zirvesi. Kasım ayı Amerikalılar için Asya Pasifik ayıdır. Kasım ayında bu ziyaretleri gerçekleştirirler. Dolayısıyla Kasım ayı hep önemlidir. Bu Kasım'da yine aynı önem devam etti. Yani Biden ilk defa Kasım ayında geldi Asya Pasifik'e. Amerikan Başkanı Mısır'la başladı hatırlarsanız. Mısır'dan başladı. Oradan şeye geçti, Kamboçya'ya. Oradan da Bali'ye geçti. Şimdi tabii önemli zirveler ama tabii Türkiye'de de işte üzüntü verici birçok hadise, terör hadisesi yaşandığı için biraz onun gölgesinde kaldı.
Evet.
Biz tam oradaki şeyi göremedik. Hem o hem de bizim tabii Türkiye'nin kendi spesifik bu tahıl koridoru Rusya meselesi de burada rol oynadı. Sonuç olarak oradaki tabii G20 zirvesine en büyük damgayı vuran mesele Xi Jinping-Biden görüşmesi oldu. Orada ayrı bir zirve oldu. İlk defa yüz yüze geldiler. Göreve geldiğinden bu tarafa Biden. Tabii burada şunu gördük. Yani dijital diplomasi son dönemde de biliyorsun popüler. Bu sosyal medya aracılığıyla veya online yüz yüze değil de online görüşmelerin falan giderek önem kazandığı söyleniyor ama bence eğer yüz yüze son 3 yılda liderler görüşebilseydi benim kanaatim Çin-Amerikan ilişkileri bu derece bozulmazdı. Hatta iddia ediyorum Ukrayna Savaşı da çıkmazdı. Eğer yani bu şeyi devam ettirebilseydi. Çünkü dikkat ederseniz bir defa görüşebildi Biden'la Putin yüz yüze. Ondan sonra zaten şey başladı. Halbuki o süreç aslında 3 yıldan beri gelen bir süreçti. Yani eğer o yüz yüze ilişkileri devam ettirebilselerdi ben bunun bir şekilde o savaşı da engelleyebileceğini, yani başka şekilde çözebileceğini, Çin'le Amerika arasında da ilişkilerin bu kadar gergin olmayacağı düşüncesindeyim. Olmayacaktı. Önemli şeyler çıktı. Her şeyden önce Çin, ABD artık yeni bir döneme başlıyor. Biraz daha diyalog vurgulandı. Yeni soğuk savaş denen o mesele rafa kaldırıldı. Dolayısıyla buzlar eriyor mu? Evet, buzlar eriyor. Blinken'ın Pekin'e gitmesi kararlaştırıldı. Şimdi bu çok önemli. Niye önemli? Burada bir buzlar erirken ne oldu ki uluslararası sistemde, uluslararası ilişkilerde birden bir Amerika'nın çark ettiğini görüyoruz. Aslında bu süreç oradan başlamadı. Bu süreç hatırlarsanız Ukrayna'nın barış masasına oturması istendiği haberleriyle başladı. Daha da öteye gidelim. Semerkant, Şangay İşbirliği Örgütü Semerkant zirvesinde Çin ve Hindistan'ın çağrıları vardı Ukrayna Savaşı ile ilgili. Bu da Amerika'yı şöyle Amerika'nın dikkatini çekti. Ya bu sonuna kadar bir hani destek değil ama Çin'le Hindistan farklı bir yol benimsedi ve buna karşı da Amerika bu yolu destekleme kararı aldı. Bir de Çin'in üzerindeki 20. Parti Kongresi'nin o baskısı, o strese geçti. Yani Xi Jinping'in üzerinde bir baskı vardı. O baskıyı da attı, daha da rahatladı. Şimdi dolayısıyla Çin artık diplomatik olarak yoluna bakacak. Bu bağlamda yani çok genel olarak özetlersek iki ülke arasındaki buzlar eridi. Bu Çin-Rus stratejik ortaklığına yansıması olacak. Bunun Ukrayna Savaşı üzerinde ben şeyden bahsediyorsa bu arada onu söyleyeyim. Çin-ABD zirvesinden. Ukrayna Savaşı üzerinde de ben dolaylı bir katkısının olacağını düşünüyorum. Çin'le hafif hafif birbirinden uzaklaşırken Rusya bu tarafta daha Türkiye ile yakınlaşacak. Onu da söyleyelim. Türkiye ile sanki daha yakınlaşacak gibi gözüküyor. Putin'in özellikle dikkat ederseniz Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinden sonra yaptığı açıklamaların çoğunluğu Türkiye ile ilgiliydi ve doğalgaz merkezi yapacağız. Efendim daha da ortaklığımızı geliştireceğiz enerji alanında şurada burada. Bu tip şeyler tamamen Semerkant zirvesinden sonra gelen şeyler. Sebebi de biraz önce bahsettiğim Çin'le Hindistan'ın yavaş yavaş rotayı değiştirme eğilimleri göstermesiydi ki Putin bu son Bali zirvesinde haklı çıktı hatırlarsanız. Oraya geleceği söylendi. Sonradan son dakika gelmeyeceğini, online dahi katılmayacağını. Tabii biz burada bilmiyoruz kapalı kapılar arkasında Amerika'yla mı, Çin'le mi, Hindistan'la mı neler tartıştı bilmiyoruz. Bali zirvesinin hemen olduğu günlerde ASEAN zirvesi yapıldı. Orada da çok ilginçtir. Sergey Lavrov katıldı ve orada bir açıklama yaptı. Şeyin keyfi yerindeydi tabii Biden'ın. Çünkü burada ASEAN ülkeleriyle özellikle Güney Kore ve Japonya liderleriyle bir araya geldi. Avustralya liderleriyle bir araya geldi. Orada bir ittifak ruhunu bir daha yenilediler, tazelediler ama Sergey Lavrov ASEAN zirvesinde şunu söyledi. Dedi ki bu zirvede dedi açıkça dedi Amerika ve müttefikleri de Asya Pasifik'te Çin ve Rusya'nın dedi çıkarlarını dedi ortadan kaldırmaya yönelik hareket ediyorlar ve NATO ile Amerika Çin ve Rusya'yı yutmak istiyor burada dediler. Yani Asya Pasifik'te bizi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Çok ilginçtir. NATO'yu Asya'da, Asya Pasifik'te Lavrov anmaya, zikretmeye başladı. Onun için burada NATO dediği zaman muhtemelen burada yani o NATO'nun Quad, AUKUS, çünkü bakın Aralık'ta İngiltere ile Japonya'nın bir savunma paktı anlaşması, daha doğrusu bir anlaşma imzalayacak askeri anlamda ama savunma alanında bunun bir savunma paktı olacağı yönünde açıklamalar var. Ama APEC'ten esas ben yine Biden'ın olmaması da tabii ilginç. Burada özellikle ve özellikle önümden notlarıma da ben müsaade ederseniz bakıyorum. Şeyleri kaçırmayayım diye.
Xi Jinping'in konuşması da değil mi hocam? Sizin de hep bahsettiğiniz hep Asya, gelecek Asya Pasifik yüzyılı.
Evet, Xi Jinping'in konuşması. Şunu söyledi birkaç başlıkta, bence özetledi de rotayı Çin'in.
Evet.
Ona da geleceğiz. Yani gerçekten 20. Kongreden sonra bu zirvelerle bir Çin atağı, bir Çin hızlı girdi yani piyasaya hızlı, yani yüz yüze bu yeni döneme hızlı girdi Çin. Biraz agresif bir Çin görüyoruz. Zaten şöyle anlattılar. Bütün dünya da şunu söylüyor. Evde otoriter, dışarıda agresif. <laughs> Şimdi biliyorsun Batı böyle iki kelimeyle, üç kelimeyle hemen size şey der. Şimdi Biden'ın teması neydi bu yıl bu zirvelerde? İşte Xi Jinping de dedi. Bu nedir bu dedi. 21. yüzyıl otokrasi ile efendim demokrasinin savaşı. Biz bu anlatımları benimsemiyoruz dedi. Onu şeyde dedi, zirvede, Çin ABD zirvesinde ve şunu dedi. Dedi kardeşim artık bunu bırakın. Herkesin kendi tarzı var. Nasıl Amerikan tarzı demokrasi varsa Asya tarzı, Çin tarzı demokrasi vardır. Nasıl Amerikan demokrasisi mükemmel değilse diğer demokrasiler de mükemmel değil. Bunlara saygı göstermek zorundasınız. Dayatamazsınız kimseye. Şimdi bunun bir üst seviyesini de APEC'te dedi. Dedi ki Asya Pasifik bölgesi kimsenin arka bahçesi değil. Yine Asya Pasifik büyük güçler rekabet alanı haline getirilmemelidir. Ve nihayetinde halkımız ve halklar yeni bir soğuk savaşa bu bölgede asla izin vermeyecek. Şimdi ben bunu ultimatom da diyebilirim. Ben buna bir meydan okuma da diyebilirim. Yani burada özetle Asya Asyalılarındır dedi. Dışarıdan müdahale istemiyoruz. Fakat şu da var. Burada da onu da söylemek lazım. Unutmayalım ki Amerika Birleşik Devletleri de bir Pasifik ülkesidir aynı zamanda. Yani şimdi bu bazen kaçırılıyor. Hep böyle Atlantik cephesinden bakılıyor ama işte Amerika'nın 2011'deki Obama'nın Asya'ya dönüyoruz, Asya'ya geliyoruz dediği mesele bu. Şimdi Amerikalıların Pasifik Asya'ya dönmesi ben çok da şaşıranlardan değilim. Ya ben Türkiye olarak bile yeniden Asya'yla biz de döndük. Yani herkes Asya'ya doğru geliyor. Geliyor ama şimdi burada tabii Xi Jinping Asya Asyalılarındır derken sanki bir nevi Amerika'ya sen Asya'nın yani Pasifik'in kenarında olsan da bizim için Asyalı değilsin çünkü bu kaderin içinde değilsin. Bu çileyi çekmedin diyor. Şimdi tabii bu burada dikkat edelim. Bu burada sadece Biden'a mı bir mesajdı? Yoksa son dönemde Asya'nın işlerine çok fazla müdahil olan ve artık Asya'nın geleceğinde ve kaderinde olduğunu söyleyen Rusya mı? Şimdi çok önemli bir şey değil. Bakın son yıllarda bu artan Amerikan, Çin, Amerikan rekabetinde, düşmanlığında ne ad verirseniz verin, aradan sıyrılıp gelen bir ülke var. Hem Batı hem Amerika'nın özellikle son dönemde Rusya'ya yüklenmesi, Rusya'yı yalnızlaştırması, bunu bahane ederek Rusya Asya Pasifik'te yavaş yavaş güçlenmeye başladı. Oldukça da sağlam geliyor yalnız onu söyleyelim. Hani böyle üstü körü çünkü yani 1800'lerden bu tarafa Rusya'nın bildiği bir bölge burası. Yani İmparatorluk Rusya'sından başlayıp Sovyetler Birliği de dahil olmak üzere tıpkı eski Sovyet günlerinde olduğu gibi yeniden limanlar, üsler, ortaklar, müttefikler elde etmeye yönelik Rusya geliyor. Ukrayna Savaşı'nı da bahane etti. Şimdi aradan sıyrıldı geliyor ve burada kendisine müttefik seçtiği, ortak seçtiği Asya Pasifik'te yayılma adına, yayılmayı ben olumsuz anlamda söylemiyorum. Hani nüfuzunu artırma, burada kendine pozisyon, yer edinme sağlama adına. Bakın Çin'den, Çin değil, Çin'le değil Hindistan'la bu işi götürmeyi tercih etti. Burada bir taşla iki kuş vurdu. Hem Hindistan'ı Amerikan cephesinden koparttı. Hem de zaten geleneksel ilişkileri var. Bu ortaklığı Hindistan'la birlikte inşa etme sürecine girdi. Yani niye Çin'in rakibi Hindistan'la bunu deniyor? Çünkü Rusya bu bölgede Asya Pasifik'te, Avrasya'da Çin'i dengeleme adına hareket ediyor. Çünkü nihayetinde bunu Ekonomist de yazdı biliyorsun.
Evet.
Evet buyurun.
Sayın Hocam, çok pardon, konular tabii uzun. Son bir dakikamız var.
Yayınımız tamamlanıyor.
Evet.
Son sözlerinizi alalım isterseniz. Yine devam edelim ama çünkü çok konu var daha konuşacağımız.
Evet.
Ben de soru sormuyorum çünkü onları da not aldım. Bir diğer programa bırakacağım. Buyurun.
Evet, bu bir giriş olsun.
Evet.
Biraz önce de söylediğim gibi yani başımızda bir askeri harekat yürütülüyor. Türkiye'nin gündemi şu anda farklı.
Evet.
Asya çabuk düştü bizim gündemimizden ama şimdi Asya'da önemli gelişmeler var. Bu yeni dönemde Amerika ile Çin birlikte hareket ederse ki Kissinger doktrini dediğim benim bu şeye yaklaşıyor. Yani ya Amerika Çin'le hareket etsin Rusya'ya karşı ya da Rusya Amerika ile hareket etsin Çin'e karşı. Her ikisiyle ayrı cephelerde mücadele edemezsiniz denmiş idi. Sanki burada Amerika Çin'i tercih etmiş gibi ve son olarak da şunu söyleyeyim. Yani Çin de görmezden gelinebilecek bir ülke değil artık, ekonomide ağırlığı olan, belirleyen bir ülke. Dolayısıyla Amerika tercihini o tarafta kullandığı gibi gözüküyor şu anda. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Teşekkürler.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz Sayın Doktor Barış Adıbelli, yayınımıza katıldınız. Hem G20 Liderler Zirvesi'ni, ASEAN'ı ve APEC toplantısını konuştuk. Ama konuşacak çok fazla konu var tabii. Bir diğer programa bırakalım önümüzdeki haftaya. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Değerli dinleyicilerimiz, bir başka yayında buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.